Şimdi efendim bestekarlar bir defa sadece bestekar değildi. Büyük bir kültüre sahiplerdi. Bunların bir kısmı din adamıydı. Bir kısmı sadece musiki değil başka mesleke de sahip olan insanlardı. Ama musikiyi kabiliyetleri olması dolayısıyla kendisine tamamıyla benliğine hakim kılmıştı. Daima dikkat ederseniz bestekarlar kültürlü olan adamlardır. Tahsilli olan adamlardır. Bugünün tahsili başka, dünün tahsili başkaydı. Mesela bir Saadettin Kaynak bir din adamı olarak yetişmiştir. Ama frak da giymiştir. Atatürk'ün huzuruna frakla da çıkmıştır. Yani zamanın gerektirdiği yeniliklere de iştirak etmesini bilmiştir. Bunun dışındaki bestekarlar da öyle. Mesela Zeki Arif Bey hukukçuydu. Hem hakimlik yapmıştır, hem savcılık yapmıştır, hem avukatlık yapmıştır. Son zamanlarına kadar avukat, sonra da noterlik yapmıştır. Ama bestekardır.